Olaya şöyle bakıyoruz arkadaşlar. İsrail'in biliyorsunuz sürekli bir yerlere saldırması, o yüzden savaşın devam etmesi. Amerika'da Kasım ayında seçimlerin olacak olması ve Fed, Amerikan Merkez Bankası'nın faizlerle ilgili beklentileri. Dünyadaki de ekonomik durum, ekonomik konjonktür, aslında resesyonun olmasa merkez bankalarının söylememesi. Bu şekilde baktığımız zaman tüm dünya ve konjonktüre bunların hepsi altına yansıyor arkadaşlar pozitif yönde. O yüzden de altının önü açık. Altını nasıl alacağız, ne şekilde alacağız bunu başka bir videoda söyleyeceğim. Borsayı geçin diyorum. Bunu aylardan önce, aylar öncesinden söylemiştim. Çünkü ülkemizde baktığın zaman faizler yüksek, dolar düşük, şirketler nasıl kâr edecek? O yüzden de boşuna e, borsa ile ilgili ilgilenmeyin, geçin bunu. Ama fonlar var. Fonlarla ilgili de başka bir video çekeceğim. Orada bir ayrıntı var. Oradan yürüyebiliriz. Kripto paralarda da özellikle savaş arkadaşlar negatif yönde kripto paralara yansıyor. Ama kripto paralarda bir hikaye var. Boğanın daha hala gelmemiş olması, ufak ufak gelip geri çekilmesi. Çünkü e, Merkez Bankası Fed faizlerinin düşecek olması direkt kripto paralara yansıyacaktır artı yönde ve Kasım'daki Amerikan seçimleri burada etkili rol alacaktır. Özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte Kasım'dan sonra arkadaşlar ben kripto paraların artık kesintisiz bir şekilde yükselişe, boğaya gireceğini düşünüyorum. Bunlar benim düşüncelerim arkadaşlar. Bunları söyleyebilirim. Sorularınız varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Teşekkürler. Beni takip edip bu videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşçakalın.